Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek, benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oldum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece 3 kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Kedi ve Örümcek.
Aradığımız şey bu mu Melekta?
Sanırım şu bitkileri yolumuzdan çekince anlayacağız.
Vay, bu bir kediye benziyor.
Aslında burası bir kedi tapınağı. Demek ki eski kitaplarda yazılanlar doğruymuş. Bu ormanın içinde yaşayan bir kedi uygarlığı varmış.
Peki onlara ne olmuş?
Kimse tam olarak bilmiyor. Ama belki de bu tapınağı incelersek bu konuda bir şeyler bulabiliriz.
İçeriye bir yol olmalı.
Belki bu şekilde olabilir. Öne ben geçebilir miyim?
Tabii, kraliyet arkeoloğu sensin.
İnanılmaz. Buradaki karartmalar kedi halkının yüksek bir uygarlık derecesine sahip olduğunu gösteriyor. Bence...
Ah. Melekta, dayan, bir ip getireceğim. İp için zaman kaybedemem. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık.
Nasılsın eski dostum?
He-Man. Peki prens nerede?
O iyi. Ama ben senin için endişeleniyorum.
Ben iyiyim. Kırık çıkık yok. Sadece biraz sersemledim.
Galiba biraz dinlensen iyi olacak.
Ama tapınak... Ben içeride neler olduğunu öğrenmeliyim.
Oraya gidip araştıracak durumda değilsin şimdi. Ama ben senin için bir göz atarım.
Sağ ol He-Man ama dikkatli ol. Eminim içeride daha birçok tuzak vardır.
Ben de gözümü dört açarım. Vay, birileri burada misafir ağırlamayı pek sevmiyor galiba. Burası sakin görünüyor. Hem de fazla sakin. Büyülü bir tuzak. Eğer içinden geçemiyorsam o zaman ben de altından giderim. Doğrusu ya ben bu işi hiç sevmedim. Yok oldu. Biraz fazla oyun oynamak istiyorsun galiba. Bu işi bitirmek istemez misin acaba dostum? Şimdi nereye gittin bakalım? Eskiler adına. Bu büyülü tuzak canavarı tekrar heykele çevirdi.
Melekta, bak He-Man tapınakta ne bulmuş.
Bu harika bir parça. Onu bulurken bir şey olmuş mu?
Aslında bayağı iyi korunuyormuş.
Ona teşekkür etmeliyim.
Çoktan gitti bile.
Peki, ben de ona başka zaman teşekkür ederim. Şimdi bence Kraliyet Sarayı'na geri dönmeliyiz ki ben de bunun üstünde çalışabileyim.
Bunu Kral Pav'a bildirmeliyim. Kral Pav, Kral Pav, kralım. Grimalk'ın heykeli. Onu birileri çaldı efendim.
Ne?
İki insan tapınağa girmeyi başardı. Heykeli de yanlarına alıp kaçıp gittiler efendim.
Nöbetçi, Kitrina'ya söyle bir an önce huzuruma gelsin. Biraz daha anlat. Bu dişi kedi de nerede kaldı? Ne zaman ihtiyacım olsa ortadan kaybolur. Eğer hemen buraya gelmezse ben ona... Mau!
Majesteleri.
Mau! Sazın bıyıkları adına kedi. Huzuruma normal yollardan gelmeyi ne zaman öğreneceksin sen Mau?
Normal yol çok sıkıcı oluyor. Böylesi daha eğlenceli.
Ben buraya seni eğlenmen için çağırmadım. Grimalkin heykeli tapınaktan çalınmış ve sen de onu bir an evvel geri getirmelisin Mau.
Grimalkin mi?
Bu benim hayatım boyunca gördüğüm en aptal kedi.
Onu hiç sevmedim. Beni çok korkutuyor.
Ah Titrek, sana göre zaten her şey çok korkutucu.
Çünkü görünen her şey korkutucu olabilir.
Titrek belki heykel konusunda haklıdır. Gerçekten de içinde kötü bir güç taşıyor olabilir.
Kötü güç mü? Adam, neden biraz tatile çıkmıyoruz biz? Ben çok uzak bir yer biliyorum.
Endişelenme Titrek, benim büyülerim seni korur.
İşte şimdi gerçekten çok korktum.
Niye hepimiz biraz dinlenmiyoruz?
İyi fikir.
Eğer bu heykelin gerçekten kötü güçleri varsa o benim olmalı. Örümcek, örümcek neredesin?
Tam buradayım kemik kafa.
Sana göre ufak bir işim var böcek surat. Beni dinle.
Nöbetçi yok. Mükemmel.
Bu depo alarmı. Biri içeriye girmiş. Olduğun yerde kal. Neler oluyor burada? Ne oluyor?
Bir kedi yakalamak istiyorsan çevik olmalısın.
Demek öyle ha?
Miau! Çok güzel bir hareket. Neredeyse benim kadar iyisin. Ama korkarım beni durdurmana izin vermeyeceğim.
Bu tam da benim aradığım şey.
Dur!
Ne?
Neler oluyor?
Depoda bir hırsız varmış.
Titrek, hadi uyan.
Ne oldu? Sabah mı oldu?
Hayır, sanırım yapacak işlerimiz var eski dostum.
Hayır, hayır. Gene mi aynı şey?
Gitme vakti geldi artık.
He-Man, bak. Hırsız orada.
Onu yakalamak için bir araç bulmalıyız.
Neler oldu?
Heykelle birlikte kaçtı.
Hayır, olamaz. Onu geri almalıyız. Eğer Grimalkin'i serbest bırakırlarsa hepimiz lanetleniriz.
Senin adın ne hırsız?
Miau. Benim adım Kitrina ama hırsız olan sizsiniz Kral Rendor.
Ne?
İnsanlarınız Grimalkin'i tapınağımızdan çaldı. Ben sadece onu geri almaya çalışıyordum.
Bunu bizden isteyebilirdin.
Miau. Ama siz alırken hiç sormadınız.
Majesteleri, bu bizi bir yere götürmez. Heykel buradan çalındı ve eğer bu kadın haklıysa hepimizin başı dertte demektir.
Peki onun doğru söylediğini nereden bileceğiz? Onun doğru söylediğine eminim efendim. Araştırmalarım sırasında Grimalkin'den bahsedilen bir bölüme denk geldim. Ve bu bölümde yazılanlara göre o hepimizi kolaylıkla yok edebilirmiş.
Vay canına, bir şeyler yapsak iyi olacak.
Korkarım hırsızın yerini bulana kadar yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Eğer hislerim beni yanıltmıyorsa Yılan Dağı'na doğru gidiyoruz. Görünüşe bakılırsa bunun arkasında eski dostumuz İskeletor var. Sarayla bağlantı kurup neler olduğunu öğrensem iyi olacak.
Biraz sakin ol Katrina. Bütün muhafızlar hırsızın yerini bulmak için uğraşıyor.
Beklemekten nefret ederim. Ben sabırlı biri değilim.
Bunu nasıl anlayamadım? Bir mesaj gelmeye başladı. He-Man!
Tila, heykeli çalan hırsızın peşindeyim. Bizi Yılan Dağı'na doğru götürüyor.
Yılan Dağı'na mı? Aa, hayır. İskeletor onu almamalı. O heykelde korkunç bir şeytan var.
Şeytan mı?
Adı Grimalkin. Ve eğer İskeletor onu serbest bırakırsa...
Bunu yapamamasını sağlayacağım. Siz orada kalın. Sonra görüşürüz.
Galiba birazcık daha fazla beklememiz gerekecek.
Beklemekten sıkıldım. Miau. Görevimi yapmak için hemen Yılan Dağı'na gideceğim.
Bekle Katrina. Hiçbir yere gitmiyorsun. En azından bensiz.
Mükemmel.
Bu heykelin gücünün ne olduğunu mutlaka öğrenmeliyim. Bu alarm.
Gözlerini dört aç kedi.
Hoş geldin He-Man.
Heykeli almaya geldik İskeletor.
Demek ki alamayacaksın seni kas yığını aptal. Bu illüzyon arkadaşını tuzağa düşürdü He-Man.
Neredesin kemik kafalı?
Tam burada aptal. Ve bu sefer illüzyon da değilim. Sersemletici ışınım senin hakkından gelir.
İşte başardık, He-Man'i yendik.
Yani ben yendim böcek surat. Şimdi onu aşağı götür ve koruma alanlı hücreye yerleştir.
Bak Katrina, Yılan Dağı tam önümüzde.
Güzel. Miau. Biraz hareket için can atıyorum.
Hey, İskeletor, bir hava aracı yaklaşıyor.
Motorlarını durdurmak için yok edici ışını kullan örümcek beyinli ve indiklerinde onları yakala.
<laughs>
Motorumuz güç kaybediyor. Yere inmek zorundayız.
Hey! Bu biraz da bizim suçumuz. Eğer size karşı bu kadar ön yargılı olmasaydık, sizi bu tehlikeye karşı uyarabilirdik. Evet arkadaşım. Galiba bu işi tek başıma halletmem gerek.
Hey. Merhaba koca oğlan.
Sen de kimsin?
Benim adım Kitrina. Buraya He-Man'e yardım etmeye geldim. Umarım sen de onun tarafındasındır.
He-Man mi? Onu hemen bulmalıyım.
Ah hey! Miau, beni bekle yakışıklı.
Sen.
Miau, sen gidip arkadaşını bul koca oğlan. Bu hırsız benim.
Buna pişman olacaksın tüy yumağı.
Tüy yumağı mı? Benim için çok yavaşsın örümcek kafa. Miau.
Neredesin tüylü?
Mükemmel.
Gücünü ortaya çıkar. Ben İskeletor sana emrediyorum.
İskeletor dur. Sen ne yaptığını bilmiyorsun. O heykelin içinde korkunç bir şeytan gizli.
<laughs> Beni böyle bir hikayeyle asla kandıramazsın He-Man. Ne?
İyi iş Atılgan.
Hayır, bu olamaz. Dur, geri çekil. Ne yapıyorsun? Emirlerime uymak zorundasın. Sen bana... Hayır, hayır. Kaçmalıyım.
Bu şey burayı olduğu gibi başımıza yıkacak.
Miau. Grimalkin serbest kalmış.
Gidelim.
Aa, başım.
Tila.
He-Man neler oluyor?
İskeletor Grimalkin'i serbest bıraktı. Ama galiba o kendini Yılan Dağı'na gömecek.
Miau. Fazla gömülü kalmayacak galiba.
Bu yaratığı durdurmak için ne gerekiyor?
Sizin halkınız onu bir kere durdurdu. Bunu nasıl becerdiler?
Efsanelerimize göre Grimalkin'i yalnızca yıldırımın gücü eski haline getirebilir.
Yıldırım gücü mü dedin? Aklıma bir şey geldi. Atılgan, onun dikkatini üstüne çek. Tila benimle gel.
Miau. Sana yardım edeyim koca oğlan.
Bu tuz kaynağı tam aradığım şey. Tilen, dondurucu ışınını kullan.
Ne yapmaya çalışıyorsun He-Man?
Bir yıldırım. Tuz parçaları yağmur bulutlarına karışırsa hemen yıldırım düşmeye başlayacaktır. Bundan eminim.
İşe yaradı. He-Man, bu şey arkamızdan geliyor. Yağmur yeterli olmadı.
O zaman yıldırımı başka türlü elde etmek lazım.
He-Man, iyi misin?
Sadece bunu bir daha yapmak istemem diyelim. İşe yaradı mı?
Aşağı bak.
Demek ki He-Man şeytanı durdurmayı başardı ha.
Ketrin olmasaydı ne yapacağını asla bulamazdı.
Kedi halkının hala var olduğunu öğrenmek benim için büyük sürpriz oldu. Ve tapınağınıza izinsiz girdiğim için üzgünüm.
Oh, bu biraz da bizim suçumuz. Eğer size karşı bu kadar ön yargılı olmasaydık, sizi bu tehlikeye karşı uyarabilirdik.
Umarım gelecekte sizin ve bizim halklarımız dost olabilir.
Eminim oluruz. Şimdi geri dönmek zorundayım.
Seni evine götüreyim. Eğer sakıncası yoksa.
Buna sevinirim.
Bizi yakında yine ziyaret et Kitrina.
Miau, edeceğim. O yakışıklı adamı bir daha görmeyi çok isterim. Miau.
Yani He-Man'i mi?
Miau, hayır. Atılgandan söz ediyorum.
Hey Titrek, görünüşe bakılırsa atılgan olarak şansın daha iyi.
Miau. Bugünkü hikayede sadece bize benzemedikleri için Eternia halkına güvenmeyerek büyük bir hata yaptım.
Bir kitabı kapağına bakarak yargılayamazsınız diyen güzel bir atasözü vardır arkadaşlar. Ve bu kitaplar kadar insanlar için de geçerlidir. Bir kişi bize benzemiyor veya başka bir dinden diye sevmemek yanlıştır. İnsanlar önce kendine bakmalıdır. Değil mi Kitrina?
Miau, çok haklısın Adam, çok haklısın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.